Hep açtığımda birileri aradı veya şey oldu falan. Yani hep birileri aradı veya hani bir şey oldu, canlı yayını kapatmak zorunda kaldım. Şimdi PKXD'ye girdim. Bayağıdır PKXD'ye girmiyorum. Bakalım neler gelmiş veya gitmiş veya neler olmuş diye gelişmelere bakacağım arkadaşlar şimdi. Aslında Toca Boca oynuyorum ama şimdi PKXD'ye bir bakayım dedim. Şey güncellemesi vardı doğru, Alice. Bakalım şimdi. Aa, böyle bir şeyler gelmiş. Benim en son 700 elmasım vardı da onları şeye harcadım. Yeni gelen kıyafeti almak için harcadım. Hepsini. 700 elması şey almıştım. UFO evini adminin şey paketini almıştım ya. Aa, bir şey söyleyeceğim. Bak bunlar gelmiş. Evet. Aa, ben şunun nasıl ücretsiz alınışını olduğunu biliyorum. Aa, şimdi fark ediyorum. Yağmur gelmiş. Hoş geldin. Aşırı heyecanlandım. Şunun bedava alınışını biliyorum ben. Şunun bedava alınışını. Bakın şu dansı bedava almayı biliyorum ben. O şimdi onu göstereceğim. Yapabilirsem tabii ki. Şimdi gidiyoruz. Evet. Şimdi ay habire mesaj geliyor. Araç değil ya. Bunu araç kiralama değil. Heh, zırh kiralama. Buradan kiralıyorsunuz şu zırhı. Arkadaşlar. Reklam, reklam, reklam. Reklamlar var burada. <laughs> Şimdi şey alacağım, neydi? Bedava olarak alacağım ve neydi şey? Bedava olarak alınca onu kaydetmiş oluyor ve hani ücretsiz olarak şu anda reklamı geçerse reklam. Evet, şimdi reklamı geçtik ve bunu ücretsiz olarak gelecek. Bakın şimdi mesela şimdi şey yaptık. Şuraya girip çıkıyorsunuz çantaya. Ondan sonra buraya girip çıkıyorsunuz. Ondan sonra şöyle bir kere şöyle yapıyoruz şunu. Şöyle. Sonrasında ücretsiz olarak şurada mesela kaydediliyor. Ama onu birazdan göstereceğim.
Evet birazdan şey gösterecek. Ya olacak. Bu arada PKX'de şey gelmiş. Aslında bilmiyordum. Bayağıdır çünkü oynamıyorum. Aslında Toca Boca oynuyorum bayağıdır. Şöyle mi dursun acaba? Neyse böyle dursun. Evet böyle durdu tamam. Şimdi kiralamaktan çıkacağım. Aa, nasıl çıkılıyor bilmiyorum. Neyse süresi dolmasını bekleyelim. Sürenin dolmasını bekliyorum şu anda. Ekran kalitesi birazcık düşük mü? Aa böyle çevirince de şey olmuyor. Aa ekranda şey çıktı. Neydi? Hangi yöne çevirsem bilemedim şu anda. Tamam boş ver. Hani birine göre bebe oyunu, diğerine göre değil. Olabilir. Ben de bayağıdır PKX'de mesela oynamıyorum ama hani arada bakıyorum yani. Evet birazdan şu sırada olacak inşallah. Ben de o sırada yorumlara bakıyorum da. Biraz sakin mi olsanız? Evet. Bakın geldi şuradan. Bakın şimdi şuraya giriyorsun ve şu kıyafet yerinden şuraya tıklıyorsun. Mesela şuradan şu çıkıyor. Bakın şöyle ücretsiz olarak almış olduk. Arkadaşlar gerçekten. Aa çıksana şuradan. Ha. Evet. Bakın buradan da bakın. Evet. Şöyle. Aa ekran kalitesi çok düşük. Ekran kalitesi gerçekten bayağı düşük. Neyse. Evet bunu ücretsiz alınımını da gösterdim zaten. Ücretsiz alınımını şimdi gösterdim ve yani bu ücretsiz burada kaydedilmiş oluyor. Ücretsiz olarak yani dans verdi. Ve şöyle şey de yani gelen paketlere bakıyordum doğru ya. Şu paketler falan filan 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 bir şeyler işte. Aa bu gelmiş. Selam.
Ben de şu... Aa, bende bu yokmuş. Evet. Belki alabilirim, bilmiyorum. Önceki bir tane video yayınlayacağım. O videoda Toca Boca'ya para yatırdım. Onu az önce çektim daha. Şu anda editliyorum ama az önce editliyordum. Şu günlük hediyeler bakalım ne çıkacak. Bakıyorum. Şey çıkmasını istiyorum ya. Şu ikisinden birinin çıkmasını istiyorum. Ya şu ya şu. Hemen şey yapalım, izleyelim reklam. Aa, bu arada ay ben bu oyunu çok oynuyordum eskiden ya. Ben bu oyunu eskiden çok oynuyordum. İnternetsiz oyun olduğu için çok fazla oynuyordum ben bu oyunu eskiden. Ay, YouTube kanalımda yaşımı söylemiyorum ben. Yani YouTube kanalımda yaşımı söylemeyi pek tercih etmiyorum. Dın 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 dın. Telefonum kırık bu arada. Yere düşürdüm. Kırıldı sonra da. Sınıfı söylersem zaten yaşımı anlarsınız. Aa, masa çıktı. Hemen evde dinliyoruz. Toca Boca oynuyor musunuz bu arada? Benim en sevdiğim oyun. Zaten onu normalde oynuyorum. Aa, pil seviyesi 10 olmuş. Neyse, şimdi şey yapalım. Bu arada PKX'e para yatırdığıma çok pişmanım. Onun yerine Toca Boca'ya para yatırsaydım daha iyi olurdu. Aa, ben bu UFO evini düzenlememiş miydim ya? Silinmiş galiba. Neyse, silindiyse silindi. Zaten oynamıyorum. PKX'de zaten oynamıyorum. Sadece yeniliklere bakmak için girdim. Aa, doğru şey olmuyor. Ha. Aa, bu arada bir şey söyleyeceğim. Yağmur söyleyeyim mi söylemeyeyim mi bilemedim. Biz Yağmur'la aynı sınıftayız. Merhaba. Evet, bu çıktı kutudan. Gerçekten. Şu dans, gerçekten şu dansı buradan da kullanabilirim ama bir dahakine gidiyor mu? Hoş geldin. Ha, yani size göre bu oyun olabilir veya hani bilmiyorum. Ay, free free. Ben oyunu bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Aa, bende şey peti yok. 2019 peti falan yok ama sizlere şimdi petlerimi gösterebilirim arkadaşlar. Gerçekten şöyle ama şey petlere ineyim. Burada petlerin üzerinde bir şeyler falan yazıyor. Onları o yüzden onları göstermek istemiyorum. Şurada şöyle bir parlak petim var ama onları şu an göstermeyeyim. Şu anda burada değerli olan petlerimden bazılarını göstereceğim. Değerli olmayanları zaten göstermeyeceğim. Aha. Şurada şey var arkadaşlar. Şu parlak şey var. Şunlar var. Sonrasında bakıyorum. Şöyle oyuncak kuş var. Sonrasında şunlardan bakıyorum. Şöyle şu var. Şu hayalet binek. Sonrasında şu var. Sonrasında şu şey ayıcığım var. Pembe ayıcık. Aa! Neden sabitlenmiyor bu? Ay, gerçekten ilk canlı yayınım olduğu için biraz heyecanlandım. Burada Yumoş var arkadaşlar. Yumoş gece. Sonrasında burada şöyle bir şey botu var. Adını bilmiyorum. Tam ya arkadaşlar hani bir size göre bebe oyunu hani bana göre değil. Belki hani olabilir. İstediğin yani herkesin yorumu farklıdır. Lütfen yani saygı duyalım lütfen. Hermes var burada binek. Ondan sonra Mekadino, hayaletli oyuncak bebek. Sonrasında şurada şöyle bebek şeyler var. Evet bunlar var. Böyle bu petlerim bunlar. Değersizleri göstermedim. Arkadaşlar bu arada bir tane çekiliş yapmayı düşünüyorum da çok hani birkaç kişi olduğunda mesaj geliyor Snapchat'tan. Şunu çıkartayım. Çok seviyorum ben bu peti arkadaşlar. Bakın. Bir dakika, arkadaşımın yazdığına bakmam lazım. Ve bu arada arkadaşlar çekiliş yapayım mı? Ve hangi petin çekilişini yapayım? Yorumlara lütfen yazar mısınız? Ve çekiliş yaptığımda da katılmıyorsunuz ki. Yap yap diyorsunuz. Mesela ayıları nasıl alıyorum? Ayıları takasla alıyorum. Ben canlı yayın ne zaman diyor, bir dakika. Arkadaşıma şey yapayım da. Başlattım. Şu anda özür dilerim, konuşuyorum. Neyse. Evet. Şimdi. Kapandı ya. Açılacak inşallah. Heh. Evet. Aa. Eylül 3 şey. Eylül abla şeymiş. Veriyorum. Neden vermeyeyim? Yok, kızmam. Herkesin düşüncesi farklı.
Herkesin düşüncesi farklı olabilir. İyiyim, sen nasılsın? Önemli değil. Cevapladım. İyiyim, sen nasılsın dedim ya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz yani? Özel olarak konuşuyorum da ne yapıyorsunuz? Aa, aa ekranda şey çıktı. Hani eski haline döndürünüz ekranınızı. Nasıl döndüreyim? Telefonumu mu döndüreyim ben şimdi ne yapayım? Yağmur şey neydi? Yağmur benim kuzenim arkadaşlar. Neydi? Yağmur, Masalla Yağmur diye bir kuzenim var da. Hani onlar kuzenim yani, hani şey yapmayın. Adı nedir? Ya hayır, Yağmur kuzenim kuzenim. İyiyim Masalla oturuyoruz yazan benim kuzenim. Lütfen videolarımda linç istemiyorum arkadaşlar, kavga etmeyin. Evet gerçekten. He he evet evet. Evet, daha da ne yapıyorsunuz? Ben de. He. Bütün chat böyle mi dolacak? He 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 he. Aa diyor ki ekran yönünü kilitli, cihazı eski konuma döndürün. Yok yok. Yok değil. Yani değil değil. Hani kuzenim. Evet şimdi. Ne yapalım? Aynen yanıma falan ışınlansanız arkadaşlar. Buradan Toka şeyden PKX arkadaşların bir şey söyleyeceğim. Şey neydi? Yağmur abla şeye girecek misin? PKX'e girecek misin? Ya da sildim falan mı? Tamam arkadaşlar neydi şey? Neydi? Şey yapmaya gerek yok. Uzatmaya gerek yok. Kuzenim. Aa kulübümüze bakalım. Kulüp puanımıza bakalım. Ona göre parti verecektim ya ben. Bakıyoruz hemen. 2'deyiz. Evet parti vermiyorum. Yazıklar olsun. Parti falan vermiyorum arkadaşlar. Vermeyeceğim parti. Hani parti verecektim. Sizlere özel petler falan filan verecektim. Hani kulüp puanımızda biri olursak ama biz verecektim. Aa netleşmiyor. Çok özür dilerim netleşmediği için. Neyse. İşte ondan sonra şey size özel petler falan filan verecektim. Ama siz şey yapmadığınızdan dolayı hani kulübümüzü hani birinci yapmadığınızdan dolayı maalesef ki şey yapmıyorum. Ee, Evet arkadaşlar. Günlük şeyimi almamışım. Toca Boca'ya bu arada şey güncellemesi geliyor. Hello Kitty güncellemesi. Hatta şimdi bakabiliriz isterseniz birlikte. PKX'den Toca Boca'ya giriş yapıyorum bu arada. Şimdi şeye girelim. Evet, şimdi zaten Toca Boca'ya Hello Kitty güncellemesi gelecek zaten. Bakın şuradan belli ve aa nerede o? Neye olur dediğini anlamadım. Toca Boca'ya bakın şey güncellemesi geliyor Hello Kitty. Okuyorum hemen. Oley Toca Boca X Hello Kitty. Hello Kitty and Friends kutlama yapıyoruz. Hello Kitty and Friends tarz paketi, mobilya paketi ve 10 hediye ile gelen yeni işbirliğimize göz at. Ya o oyun ne? Oyuna bakayım bari. Bekle. Hemen aratıyorum şu anda. Evet. Free. Aa, savaş oyunu arkadaşlar. Ya ben oynamıyorum savaş oyunu arkadaşlar. Eskiden PUBG oynuyordum ama yani oynamaya çalışmıştım, oynayamadım. Benim şeylik. Evet, artık PKX'e gidelim. Toca Boca'ya mı girelim arkadaşlar? PKX'e mi girelim? Lütfen söyleyin şu anda. Toca Boca mı PKX'e mi? Hadi. Toca Boca mı PKX'e mi? Hangisine girelim? Birisi cevap verse bile ona oyuna gireceğim. Nasıl gireyim Roblox'a ki? Ben hayır şeyli yüklemiyorum. Hileli yüklemiyorum arkadaşlar. Telefonumu mu tanıtsam acaba? Ya hayır, ben savaş oyunu oynamıyorum arkadaşlar. Telefonumu şimdi şey yapacağım. Telefonumu şimdi şey yapayım arkadaşlar. Şöyle mi tutayım, şöyle tutayım. Böyle tutayım. Evet, sizde daha iyi olur. Arkadaşlar telefonumu tanıtayım mı tanıtmayayım mı? Tanıtayım mı tanıtmayayım mı arkadaşlar? Tanıtayım mı telefonumu? Telefonumu tanıtayım mı tanıtmayayım mı? Şarjım 5. Aman tanrım. Birazdan canlı yayın kapanırsa çok özür dilerim. VPN ile Roblox'a girebilirsin. Biliyorum. Ha, tanıtayım, okey. Ama benim telefonum çok eski, o yüzden kaldırmaz. Bakın PKX'de, Brawl Stars, Avatar World, Pinterest. Burada hani animasyon yapmak için veya hani video editleri için falan kullandığım uygulamalar falan filan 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 var. Not şeyi var. Burada kişiler var.
Buraları göstermeyeyim. Yanlışlıkla gösterdiysem de özür dilerim. Burada Gacha Life var. Gacha Life'ı bir aralar çok seviyordum gerçekten. Gacha Tuber falan filan olmak istiyorum ama şu anda Toka Tuber olmak istiyorum. Şurada şunlar var. Sonrasında burada şöyle bir şeyler falan filan var. Ondan sonra şöyle Plants Zombies oynuyorum. Geometri şey oynuyorum. Sonrasında da bunlar da oradan Labubu falan almak için de bakmak için de. Hangi oyun? Oyun mu öneriyorsun şu an? Hemen bakıyorum bir dakika. Oyun önerirseniz gerçekten bakacağım. Bakacağım. Konuşamıyorum. Legends, evet. Ya biliyorum ben bu oyunu gördüm ya. Ama şey arkadaşlar ben savaş oyunu hani indirsem bile oynayamıyorum. Ya hiç güzel oynayamam ben. Aa, telefonu çevir çevir diyor. Ben çeviremiyorum ki. Heh. Evet, lütfen bir şeyler yazar mısınız? Ne yapayım ben şimdi? Hani canlı yayında ne yapayım ben şimdi? Aa, şu şey video editimi yapayım bari. Hem size de konuşmuş olurum. Arkadaşlar siz sorular sorun ben cevaplayayım falan filan yapalım. Heh. Siz sorular sorun ben cevaplayayım. Olur mu? Pazu mu? Yok ya, Pazu pek oynamayı sevmiyorum arkadaşlar. Gerçekten he, biliyorum çok fazla ücretsiz şey veriliyor. Ama ben yine de şey yapmayı sevmiyorum. Az önce neydi? Önerdiğiniz oyun gerçekten evet, evet güzel olabilir yani, bilmiyorum, hiç denemedim ama arkadaşlar yine de hani ben oynamasını bilmiyorum. Bana göre zor yani, çok karışık ama size göre kolay olabilir. Gerçekten saygı duyuyorum. Şimdi burada şey video editimi yapacağım. Kapak fotoğrafı editlerim. Mesela şeylerimi göstereyim size hatta. Şöyle galerimden bekleyin. Bekleyin. Evet, şimdi size şey göstereceğim. Bekleyin. Yaptım mesela editlerden bazılarını göstereceğim. Şunu ben yaptım. Mesela zaten kapak fotoğrafım YouTube'da biliyorsunuz. Şunu mesela yaptım. Şunu yaptım. Şunlar normal halleri. Habire şey geliyor. Şu var. Şunu yaptım arkadaşlar. Şunu yaptım. Tüm her şeylerini aldım ve şu an çok pişmanım. Şu anda her şey var mı sende? Şunu yaptım bu arada. Şöyle bunlar da aynı. Şunu yaptım. Şu an sende Toca Boca'da her şey mi var? Toca Boca'daki. Şu kıyafetler var çizdiğim veya hani şey yaptım. Oha, bence çok şanslısın şu anda bence yani bana göre. Hmm.
Aa. Bence şanslısın yani. Ben de Toca Boca'da şey yapsaydım alırdım. Şunu çizdim. Şöyle şeyler falan çizdim. Siz şu anda ekranı düz mü görüyorsunuz yoksa bulanık falan filan? Yani şey, ekranda bir yazı belirdi mi sizde? Şöyle bir şey çizdim. Şunları çizdiklerimi şu an gösteriyorum. Sonrasında burada şey yaptıklarımı böyle yani çizdiklerim falan filan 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 var. Arkadaşlar şimdi ne yapayım ben? Hangi oyuna gireyim veya ne yapayım? Aa, ben şimdi telefonu nasıl tutayım şu an? Ekran yüzü özelliğini. Heh, böyle mi tutayım ben telefonu? Allah'ım. Arkadaşlar. Hello. Ben şimdi ne yapayım? Toca Boca mı? PKX'e mi? Hangi oyun? Yani telefonda olan gösterdiğim oyunlardan Gacha Life falan ne gireyim? Nereye gireyim? Ne yapayım arkadaşlar şu an? Çok boş geçiyor şu an. O zaman ben düşüneyim. O zaman Toca Boca'ya girelim zaten. İndirmemi istediğiniz bir oyun varsa yüklerim. Hatta sizin için o önerdiğiniz oyunu bile deneyeceğim. Tamam. Oyunun adı neydi? Yazsanıza tekrar ya. Oyunun adını tekrar yazsanıza ya. Ha, burada varmış. Okey. Bu ve şu. Tamam, şunu indireyim o zaman yani. Yok. Mobil bir şey, mobil Legends diye bir oyun galiba. Nasıl okunduğunu bilmiyorum gerçekten. Yanlış okuyorsam özür dilerim. Arkadaşlar bunu yüklüyorum. Bunu yüklüyorum ama arkadaşlar gerçekten oynamasını biliyorum. Ben Toca Boca veya PKX'de oynayan, hani o tür oyunları oynayan birisiyim. Gerçekten böyle savaş oyunları falan bilmiyorum. Ama sizin için şu anda sizin için şu anda yükledim. Bu Free Free diye bir oyun var ama onu şey yapmayacağım ya. Onu şey yapmayacağım şu anda. Gerçekten yapmak istemiyorum çünkü hani bir tanesini yükledim. Şey yapmak istemiyorum. Bir dakika. Bir dakika. Şu anda oyun yükleniyor da. Şu anda Aa, evet. 24 dakikalık oldu gerçekten arkadaşlar, çıldıracağım ve ya gerçekten çok teşekkür ederim. Şu anda gerçekten şey yapanlara çok teşekkür ederim. Çünkü hani yani ilk canlı yayınım ve hani şu anda çok yardımcı oluyorsunuz bana. Yani hani bir sürü yorum yazdınız ve hani iyi kötü fark etmiyor. Gerçekten yani oyunu indirdim, lütfen oyunu indir diyen kişi lütfen gitmemiş olsun. Yoksa bir tık zor olmuş olurum. Ya arkadaşlar ben böyle oyunlar bilmiyorum. Şimdi girdim, ne yapacağım ben? Yazar mısınız lütfen? Karakter oluştur diyor. Ben şimdi ne yapacağım? Ne yapacağım ben şimdi? Salla. Buraya isim mi yazıyorum ben? İsim mi yazıyorum buraya? Şuraya isim mi yazıyorum? Adını mı koyayım? ARYACIK koyayım o zaman. ARYACIK. Tamam. Gir, gir. Tamam, burada Türk. Bu ne? Tamam, tamama tıklıyorum. Tıklayayım mı? Tamama tıklıyorum yani. Başka bir şey zaten yapamam. Tıkladım. Evet. Ne yapıyorum? Buradan ne seçeceğim ben şimdi? Arkadaşlar hiçbir şey bilmiyorum. Burada bir sürü savaşçı gibi bir şey var galiba. Savaşçılar var. Evet, ne yapıyorum? Şimdi ne seçeyim arkadaşlar? Bunu mu seçeyim? Bunu mu seçeyim yoksa diğer bunu mu seçeyim? Bence Layla. Layla'yı seçtim. Layla'yı seçtim. Sesi açmayacağım ya. Yoksa çok ses geliyor yayına. He, oyunun mantığını bana bir hani uzunca bir yazar mısın lütfen? Yazar mısınız yani? Hani mesela oyunun mantığı ne? Uzunca bir yazar mısınız yani? Çok uzun olmasın da. Hani şimdi okuyabileceğim, yükleniyor. Evet, ne bu? Aa, ne bu şimdi? Allah'ım, hiç böyle oyunlar oynamıyordum ben eskiden. Şu anda ne oluyor? Net göremiyorsunuz biliyorum, çok özür dilerim. Şimdi ne yapıyorum? Evet, ne yapıyorum ben? İlerliyorum. Ne yapacağım ben? Bir dakika. Ben şimdi silahla ateş ediyorum. Bir dakika.
Dördüncü kat.
Ne yapacağım ben şimdi?